Kadınların kıskançlığı dünyayı bile yerinden oynatır. Şaka değil, tarihte ilk büyük kıskançlık kavimler göçüne yol açtı. Hun hükümdarının eşi inanılmaz derecede kıskançtı. Hükümdar seferdeyken savaş bittiği gibi eve geliyorsun der, gönderdiği posta güvercini uzun süre dönmeyince neden cevap yazmadın diye kavga çıkarırdı. Balamir'in fermanlarını gizlice okur, içinde kadın ismi arardı. Bir keresinde hükümdara gelen elçi kadın diye iftira çıkarmış. Bu kadınla ilişkisi var diye söylenti yaymıştı. Sonrasında hükümdar halka açıklama yapmak zorunda kalmış ve eşim kafasında kuruyor diyerek konuyu kapatmıştı. Ama son olay artık çığırından çıkmıştı. Komşu derebeylik koruma talep etmiş, karşılığında da Balamir'e kızlarını vermeyi teklif etmişti. Fitne duruma katlanamayınca bir elçi ayarlayıp Çinlilerin 100.000 kişilik orduyla saldıracağına dair bir yalan uydurdu. Fitne dilimize miras kalırken Balamir ise kavmini korumak için göçe mecbur kaldı.
Kendimden bile kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum.